Haydi bakalım.
Olur ama yine bir şeyler patlar.
Teşekkürler. Ne oldu dayıcım? Ne oldu? Bitirdim. Hepsini bitirmişsin zaten. Al bakalım. Hepsini yemişsin zaten sen bana. Bırakmamışsın ki. Neden bırakmadın? Neden bırakmadın bana? Aa, canın çek. Tamam ye dayım ye. Aferin ye. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Ha.
Biri indi. Bomba!
Afiyet olsun.
Bir düşman kaldı.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Atlayamadım.
Dolduruyorum.
Atlayamadım çekirde, zıplayamadım çekirde.
Bizi kolay lokma sandılar. Hah! Yine gümlediler.
Aha hi hi ho ho ho. Aha ha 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 ho ho ho.
Alarm botu kuruluyor.
Bugün <clears throat> bu videoyu son videosu çekeyim. Ondan sonra akşam da bunları montajlarım. Ya da ben dışarı çıkacağım.
Düşman görüldü. Bomba dostum yolda. Bomba!
Dışarı çıkacağım ya ben. Bunu geldikten sonra yaparım. Montajlarım.
Bay bay.
Aaaa 78 ne ya? Şok herif ya. Çok iyi gidiyordum be. 78 ne ya? Ah be.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be. <clears throat>
Bu yarının son turu.
Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu AVM'de alabilecek miyim ben? Ya adam karşısında zaten bekliyordur ya. Şu köşede bekliyor ya CS'leri. CS'de böyle işaretleme var mı böyle?
Orada. Orada.
Böyle işaretleme var mı? Ben yok diye biliyorum. Öldükten sonra. Öldükten sonra işaretleme yok. Oho, <laughs> bekliyordum yavşağı. Yavşağı bekledim ve o yaptı dediği gibi oldu. Gerçekten dediğimiz gibi oldu. Yavşak herif.
A'da düşman görüldü.
Yavşak herif.
Reis öldü.
Yavşak herif.
Spike yerinde.
Yavşak herif. Yavşak herif. Yavşak herif. Yavşak herif. Yavşak herif. Yavşak herif. Yavşak herif.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yavşak herif. Yavşak herif ya. Yavşak gerçekten ya.
Dikkat dikkat.
O roketi tak bak al.
Ayakta kalan son oyun.
Mesela bu öldü. Ben roket atarım ölmez amına koyayım oyunda. Nasıl olur? Ha? Öyle oluyor işte. Yani ben vururum ölmem. Ben vururum adam öldürmez roket ama başkası gelir öldürür. Öldürür. Ya yalan yalan dolan işte.
Taraf değiştiriliyor.
Bu işler yalan dolan.
Boya, yükler, tamam, fren, olma.
Ha, yalan dolan işler hep yalan. Bu yalan dolan bunlar. Yalancı oyunu oyuncuyu mahveden oyuncular.
Çatırdatalım.
Bu oyunu oynamayın.
Gözlerini kapatalım.
Oynarsanız da beni ilgilendirmez. Ben de oynuyorum çünkü. Ben de oynuyorum zaten burada. Oynamazsanız oynamayın amına koyayım. Beni ilgilendirmez amına sizin oynayacağınız oynamayacağınız.
Spike yerleştir.
Belki biz mi çözüyorduk? Gitme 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 gitme.
B'de düşman görüldü.
Gitme gitme. Mala gelelim.
Bomba!
Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Benim kopya iptal. Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta
Aaaa!
Ikonlar mı kuruyormuş, çözüyormuş?
Tek tabanca.
Belki biz şey yapıyoruz sandım ben, kafam karıştı benim bir anda amına koyayım.
Son sayı.
<laughs> Kafam gitti. Ben diyorum Spike'ı çözmesinler diye hızlı gittim amına koyayım. Bekliyorum böyle amına koyayım. Gerçekten ya. Ananın avradını ya. Anasının avradını ya.
Bu senin için kardeşim.
Oo, oh, oy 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 oy. Yaramaz bir şeydim ben. Hiç oyunla alakam yoktu bir tık ya. Var da bir tıklık var da şeylik yok yani. Tam etkinliklik yok. Etkinlik.
Bomba!
Yani demek istediğim, çok fazla etkilenmiyorum oyuna.
Bir düşman kaldı.
Demek istediğim o.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nasıl zıplıyorlar? Çok böyle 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 atlıyorlar ama bu oyunda bu harekette.
Ne tarafa gitti? Gitmiş verilere bir bakalım.
Allah. Ya bir dur lan bana. Yavşağa bak ya. Bir atlıyor olabilir, zıplıyor pat pat uçuyorlar, böyle bir şeyler yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar onu ya? Nasıl dönüyor o iş ya? Ya bende öyle bir şey yok. Haydi geldiler mi? B sayım başladıysa buradan geldiler.
Bomba dostum yolda.
Aa, kiki kiki niye?
Ah be
Ya bırak bu işleri ya, bu oyun. Bırak bu iş, solda var arkadaşlar ya da. Ya bırak bu işleri.
Bir düşman kaldı.
Köpek ya.
Sarmal bomba yolda.
Al onu, al, bravo. Alamadı be. Hayır köpeğe bak, ben de vurdum. Ölmedi ya. Yanlış da vurmuyor. Kafaya vurmuyor muyum ben?
Kazanan alır.
Gökyüzüne mi vuruyorum? Bacaklarını mı vuruyorum? Ta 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 yapıyorum. Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ya öyle bir şey yok. Yalan mı? Yapmıyorum öyle bir şey. Aa, yalan mı?
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Ne görecekler ki?
Ya amına koyayım, yedik yine, biz yedik amına, yine biz yedik bir şeyler.
Bomba!
Yine bir şeyler yedik biz amına hayatta.
Yakıştı.
Ya yine öldüremedim yavşağı ya.
Bir düşman kaldı. 4.
Yavşağı yine vuramadık. Ya vallahi billahi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şansa bak ya. Hiç vuramıyorum ya. Yok yani.
Spike yerleştirildi.
0 0 0 elde var 0 yani.
Titriyecekler.
Dolduruyorum.
Av başladı. Bela.
Kazandık, bitti. Bela aldı adam, bravo sana.
Savunucular kazandı.
Evet bravo bravo bravo.